Efendim çarşamba günü en kritik günümüz. En kritik günümüzde gerçekten Trump'ın attığı tweetlerden doğrusu piyasalarda biz de abdala döndük. Ne olacak ne olmayacak anlamak noktasında her zaman olduğu gibi duygusuz <laughs> teknik analistimiz ama duygulu insan kardeşimiz Cüneyt Paksoy ile birlikteyiz. Cüneyt'ciğim stüdyoya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir buçuk metreye yakın durmaya çalışıyorum. Öncelikle herkes burada bizim e, ölçümlerimizi yaptığımızı ve birbirimizden emin olduğumuzu bilsin. Çok teşekkür ediyoruz bizi düşündükleri için ayrıca. Şimdi e, önemli olan nokta şu. Biz hep grafikleri böyle ekrana getiriyorduk ama Cüneyt'le konuştuk, dedik ki biz grafikleri ayrıca anlatırız. Çok daha detaylı anlatırız. Ona zaman ayırmak lazım. Birazcık bizim yüzümüzdeki, beynimizdeki, kalbimizdeki grafiklere bakın, onları anlayın dedik. Şimdi o grafiklere bakınca da tansiyonumuzun bir miktar arttığını herhalde herkes dolar T L'ye bakıp görecek. Trump'ı, S and P'yi, Euro doları, altını bir kenara koydum. Dolar T L'de ne oluyor Cüneyt?
Yani net olarak e, dinamiklerin içerisindeki jeopolitik risk faktörü ortaya çıktı bence. Özellikle S dört yüz hmm. süreci, e, yani işin Sinop tarafında e, uygulamaya geçme e, haberi ile e, A B D-Türkiye ilişkilerine dair e, süreç ki A B D seçimleri de yaklaşıyor biliyorsun.
Hı hı.
Orada bir Biden, bir Biden faktörü de var.
Biden'ın söylediklerini duyuyor musun? Müze yapın demiş tekrar.
Ee, yani Trump e, seçilir seçilmez o apayrı bir şey ama e, bizim için A B D seçimleri e, dolar T L dinamikleri içerisinde önemli bir yer teşkil ediyor ve S dört yüzde zaten uzun süre A B D-Türkiye ilişkilerinde konuşulan konu tekrar gündeme gelince bir miktar tansiyonun arttığını gözlemliyoruz. Onun dışında dolar en
Neden şimdi? Özür dilerim. Neden? Şunun için söylüyorum. S dört yüzler meselesi ilk başladığında ya Türkiye-Amerika ilişkileri öyle olur, böyle olur, Papaz Brunson gibi olur falan deyip onları unutan bir piyasa şimdi neden hatırladı?
E şimdi yani ortada virüs gibi bir süreç var sevgili Artunç. Yani kırılganlıklar o günlerden bugünlere daha farklı global ölçekte de, kendi ölçeğinde de. Yani e, virüsün getirdiği ek dinamikler var, ek e, koşullar var, ek yükümlülükler var. E, bu yükümlülüklerin e, önümüzdeki dönem ekonomilere olası etkileri var. Zaten şunu da hep hatırlatıyoruz, iki bin on dört iki bin sekiz arası, yani iki bin sekizde o krizden sonra Ben Bernanke döneminde yakalanan ivme gelişen piyasalara bu dönemde olmadı. Daha fazla para daha kısa sürede basıldı ama gelişen piyasalar O kadar paranın realize olduğu süreç kadar bu dönemde, bu kısacık dönemde e, pozitif anlamda realize olmadı.
Hepsine mi, bize de mi daha mı, bize daha mı çok?
Yani şimdi baktığın resme bağlı. Yılbaşından bu yana bakıyorsan e, çok büyük bir sapmamız yok.
Ama sen zaten işte şeyi söylüyorsun, pandemi dönemini söylüyorsun.
Yani e, aynen öyle.
Pandemi dönemini söylüyorsun. Yani gelişen piyasalara basılan paranın büyük kısmı gitmedi diyorsun. Ben de diyorum ki hiçbirine mi gitmedi yoksa Türkiye'ye mi daha az geldi?
Yani Türkiye'nin tabii son birkaç aydır e, diğerlerine göre bir ayrışması var negatif anlamda.
Hmm.
Öncelikle pozitif anlamda bir ayrışmamız vardı.
Hmm.
Biz Meksika pezosu, Brezilya reali, Güney Afrika randı, ruble hareketlerine baktığımızda ilk birkaç ay onların hızlı yükselişler ve yeni tepeler gördüğünü gözlem.
Mart'tan beri mi konuşuyoruz?
Tabii yani Ocak, hatta Ocak, Nisan, hatta Haziran normalleşmeye kadar süreci konuşuyoruz.
Mart'tan beri. Peki.
Ondan sonra bizim işte virüs sebebiyle e, yukarı yönlü hareketimiz ki e, bizim orada önemli pivot değerimiz yedi yirmi değildi, altı elli idi. Çünkü altı elliyi S dört yüz tartışmalarını bile içinde bırakarak ilerlemişti dolar T L grafikleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani altı elli aşılmamıştı. Biz de şunu söylemiştik majör olarak. Trump, e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan iletişimi bir çıpa vazifesi görüyor A B D-Türkiye ilişkilerindeki yaptırımla ilgili süreçte.
Hı hı.
O çıpa masada kaldıkça ve altı elli aşılmadıkça yukarı yönlü riskler realize olmuyor, olmayacak. Nitekim biz uzun bir süre altı ellinin çalıştığını gördük. Ama altı elli geçildikten itibaren zaten senle de yayınlarda bunu söylüyorduk. Ki hatırlarsın dolar endeksinin yukarı yönlü yüzlere olan seyrini unutmayalım. Bizim ilk yayında, o zaman ben burada oturuyordum, sen burada oturuyordun. Dolar endeksinin grafiğini açtığımızda dikkat edin, bir dolar endeksinin gösterdiği sinyal borsalarda bir kara pazartesi, bir e, tombul parmak ihtimali getirebilir bir kez daha. Ki nitekim dolar endeksi yükselirken altınla beraber kol kola borsalarda ciddi çöküş ve önemli dipler yaşanmıştı. O sırada gelişen ülke kurlarına doğru da bir dolarizasyon baskısı zaten gelişmişti. O baskı artı bizim kendi zaten dinamiklerimizde yer alan jeopolitik riskler bir araya gelip şu anki tabloyu ortaya çıkardı bir bakıma.
Biz pandemi olmasaydı turizm gelirlerinden öyle bir yabancının parasını öderdik ki diye düşüncemiz bizim yabancıya olan tutumumuzu değiştirdi.
Kesinlikle.
Giderseniz gidin, alın paranızı veririz dedik. Ben bunu e, e, çok hani içeriden söylüyorum, bunu bilerek e, söylüyorum. Bunu dedik, hes- evdeki hesap uymadı çarşıya.
Yani şimdi tabii o işin başka bir tarafı ama ben duygusuz tarafından bak.
Yok yok, gayet bu tarafı. Yok yok bak hayır, şunu söyleme, özür dilerim, sözünü kesiyorum.
Heh.
Zaman zaman senin sözünü kesme noktasında eleştiriliyorum ama şunu bir doğru ifade edelim. Kurun bugün geldiği nokta itibariyle Merkez Bankası'nın rezervlerini harcamak diye söylenen şey esasında yabancının parasını ödemekti. Yabancının parası ödendi. Ama biz turizmden şu anda kırk elli milyar dolar para beklerken bu yok şu anda. Bu olmayınca borcu ödedik, bizde para yok. Cari açık var, her gün dükkanı açıyoruz. Çekimizin arkası yazılmasın diye dükkan dükkan dolaşıyoruz ki para bulalım diye. Burada kur nereye gider?
Şimdi biz e, rekabetçi kur, düşük faiz ve üretimi destekleme moduyla iki bin, iki bin yirmi, ben, ben şu anlamda söylüyorum, değişim rotasyonu hmm.
Faiz yanlıştı Cüneyt. Bunu hani hükümet de kabul ediyor. Hmm.
virüs olmadan bu şekilde ilerleyecek. Disiplin dengelenmeden kazanılan hmm. süreci bu şekilde değerlendirecek. Hmm. Ama virüsün getirdiği ek yükümlülükler de işin içine girince olay farklı bir yere evrildi.
Girince.
Çünkü hmm. sen bütçe açığı vermeye başladın. Para basma lüksünde bir Amerika Birleşik Devletleri gibi, bir Avrupa gibi ya da büyük majör merkez bankaları gibi olmadığı için belirli ölçüde kaynaklarını kullandın.
Yok.
O kaynaklar e, bu noktada bir dolar ihtiyacını masaya getirdi.
Doğru. Mutabız.
Ya mutabız o yani şimdi o dolar ihtiyacı karşılanması için biz son dönemde Merkez Bankası'nın önce endirekt sonra direkt politikalarla sıkı para politikasına döndüğünü gözlemledik.
Heh, şimdi bundan sonra ne olacak? Gördüm. Evet.
Amaç T L'yi değerli hmm. hale getirip e, yani T L'nin gelecekteki değerlenme ihtimalini masaya getirip reel getiriyi masaya getirip önce bir yerli algısını normalleştirmek ki orada mevduat tarafında stopaj amnesti yapıldı biliyorsun.
Evet.
E, altı aya kadarki e, vadede stopaj oranları on beşten beşe indirildi. altı aydan yukarıdaki stopaj bir seneye kadar olanlarda on ikiden ikiye indirildi.
Hı hı.
bir seneden fazla oranlarda sıfıra indirildi. Şimdi önce bir yerli algısını normalleştirmek, arkasından yabancı algısını gelişen ülkelere para akışı oluştuğunda Türkiye'nin hikayesiyle birlikte realize edebilmek. Hikaye bu. Bunu yaparken de Merkez Bankası gözümüz olmaya devam edecek. Yani Merkez Bankası bu dakikadan itibaren önündeki enflasyon çıpasına bağlı olarak e, önden yüklemeni nasıl faiz e, indirimleri bir önce dokuz toplantı yaptıysa bundan sonra da o önümüzdeki dönem enflasyon beklentilerinde baz alarak ben biraz daha sıkı para politikasını arttırabileceğini düşünüyorum.
Yaptıysa biraz daha ve arttıracağını düşünüyorum demek, çok emin olamıyorum. Bir olağanüstü toplantıya ihtiyaç var mı yok mu sorusuyla bunu netleştirelim.
Şimdi ben şuna bakarım teknik analizde grafik nerede müdahale etti Merkez Bankası?
Tabii.
Müdahale etti demeyelim. Para politikası kurulu toplantısında iki yüz baz puanı kararı aldığı an Dolar T L kuru beş seksen beş beş doksan bandındaydı.
Hı. Hı.
Mevcut bandaydı. Şey yedi seksen beş yedi doksan özür dilerim bandındaydı. Hani Allah söyletti diyelim. Gelsin tabii önümüzdeki dönem o ayrı konu ama yedi seksen beş yedi doksan bandındaydı. Demek ki şimdi o bandın içine geldik. iki yüz baz puanlık artış sonrası tekrar o noktaya geldiysek Bu dinamikler normalleşmeden, yani jeopolitik risk başlıklarını, ki bir tane de başlığımız yok. Türkiye-A B D ilişkileri var, Türkiye-A B ilişkileri var, Akdeniz, Doğu Akdeniz, Ege, e, Azerbaycan, Ermenistan ilişkileri, Türkiye-Rusya ilişkilerini gündeme getirdi. Hepsi bir başlık. Bunların fiyattan indirgene kadar ve enflasyon e, hedefimiz olan bu sene yeni ekonomik programın yenilenmiş hedefi on on bir bandı içinde bir enflasyon. Önümüzdeki senede yedi sekiz hatta sekiz dokuz bandı içinde bir enflasyon. Oralara gidebilmek için, kur geçişkenliğinden de uzak kalabilmek için Merkez Bankası'nın bir kere yani enflasyon üzerindeki kura bağlı yükselişler, maliyet enflasyon
Kur geçişkenliği ne demek? Kurdaki yükseliş enflasyonu yukarı çekiyor.
çekiyor. Çünkü dolaylı olarak senin girdin üretim maliyetindeki girdilerin ağırlıklı kura bak e, e, dolar T L üzerinden gidiyor.
Kura bakıyorsun yani. Hmm. Hı hı.
Onun için önümüzdeki dönem enflasyonu da kontrol altına almak. Orada tabii gıdanın baz etkisi var, farklı dinamikler var, dayanıklı tüketim malzemelerinin yarattığı etki var.
Tamam.
Hepsi, hepsi, hepsi. Ama iki şey temel alınacak üretimle büyümeyi masada tutabilmek için. Enflasyonla mücadele ve finansal istikrar.
Tamam.
Bunlar olmalı ki üretimle büyüme masada tam olarak kalsın.
Peki. Peki. Bak şimdi.
Hatta bir tarafında da cari denge var tabii ki.
Tamam. Okey. Çok güzel. Bunları dinledim. Bu, bunları, bunlar dinamikler, okey. Merkez Bankası e, olağanüstü toplantı yapacak mı?
Şimdi son enflasyon verisinden sonra enflasyonun beklentilerden aşağı gelmesi acaba Merkez Bankası bir toplantı bekle gör yapar mı düşüncesini masaya getirdi.
yirmi iki Ekim ne kadar Merkez Bankası'nın böyle kurdaki yükselişe göz yumacak şekilde duracağını düşünüyor musun?
Aynen. Yani endirekt nasıl adımlar attıysa bir kere endirekt adımları deneyecektir.
Adımlar mı? Ha, yaklaşım yine öyle mi olacak sence?
Bence öyle olacak bir dönem.
Hmm, hmm, hmm.
Proaktif süreç böyle işleyecek.
Peyderpey.
Peyderpey ama o günkü koşullara göre.
Hmm.
Yani kur tabii tek dinamik değil ama önemli bir parametre.
Hmm.
O parametrede bir sapma oluşuyorsa Merkez Bankası'nın kafasındaki kuru tabii bizim senin benim tahmin etmemiz mümkün değil ama grafiklerdeki seyir Merkez Bankası'nın müdahale ettiği seviyelerin üzerine taşmaya başlarsa bir önceki seviye ki şu an o bandın içindeyiz.
Neresi?
yedi doksan yedi seksen bandı içinde müdahale etti Merkez Bankası daha önce de söylediğim gibi.
Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Evet.
Oraların üzerine yani sekizlere doğru bir kur efekti oluşmaya başlarsa Merkez Bankası dediğin gibi bir önden e, hareket edebilir mi e, sorgusu masaya gelir.
Hmm. yedi seksen sekiz şu anda kur.
Ama an itibariyle bana göre yirmi iki Ekim toplantısında da Merkez Bankası'nın bir faiz arttırma ihtimali masaya gelmiştir.
Kim? Evet. iki yüz baz puan daha mı?
Yani normal koşullarda bir iki yüz baz puan daha gelmesi gerekir. Zaten senin fonlama maliyetin oralarda.
Evet, anladım. Zaten geç likitte penceresi on üç yirmi beşlere gidinceye kadar.
Mevduat ve fonlama maliyetin. Yani belki şunu yapabilir.
Hmm.
Güzel söyledin. Geç kitle penceresi üzerinden fonlamayı bir dönem
Bak işte benim sormak istediğim o. Bu, bunu böyle peyderpey yapıyor ya, kur da gidiyor ya, insanlar işe yaramıyor diye düşünmeye başlıyor.
Yapabilir.
Ben onun için hani şu tarafındayım biraz. Böyle yavaş yavaş yapmak bizi e, yeterince kan, ya, e, ya, kanayan yarayı durduramaz gibi geliyor.
Şimdi o kadar veri seti var ki hmm. e, yani Merkez Bankası'nın önünde de muhakkak baktığı birçok şey var. Yani daha dolar endeksinin de doksan dördün altında olduğu bir seviyelerde bunları konuşuyoruz. Hmm. Ola ki dolar endeksi yukarı yönlü doksan beş doksan altı gibi bir eşiği kırıp önümüzdeki dönem risklere bağlı veya farklı dinamiklere bağlı gidecek olursa kurlar üzerindeki baskı arttığı zaman bizim biraz daha masaya gelmemiz gerekiyor.
Daha da artar. Evet.
Onun için Merkez Bankası'nın kademeli duruşunu da bir miktar anlıyorum. Hmm. Sebebi yüksek oranda yapılan bir faiz artışı sonrası kur aşağı gelse de yeniden yukarı zıplama ihtimallerini çok iyi hesaplamak lazım. Yani burada asıl önemli olan piyasalardaki güvenilirliği sağlamak sevgili Artunç.
Nasıl sağlayacağız?
Yani işte orada Merkez Bankası'nı bir kere bu tarafa aldığımız zaman ilk sinyal oradan geldi. Bankacılık sektörünün hareketi de oradan geldi. Yani hmm. Merkez Bankası faiz arttırmaz noktasına, Merkez Bankası'nın faiz arttırır noktasına geldik mi? Geldik. Şimdi Merkez Bankası sıkı para politikası içerisinde bundan sonraki adım önemli mi?
Yetmedi.
Önemli. Hmm. Çünkü kur hareketi kendi içinde e, dengelenmiyorsa, bu jeopolitik riskler olur, başka dinamikler olur. E, bu dengeyi sağlayacak olan Merkez Bankası politikalarıdır.
Evet.
Her tarafta bu böyle. O zaman e, ben net söyleyeyim, iki yüz baz puan veya üstü. O ne kadar baz puan bu kurdaki hareketi keser? Onu ben kendi adıma bir modellemeyle söylemem mümkün değil.
Hmm.
Çünkü birçok veri setini dediğim gibi potanın içinde eritip bir sonuca varmak lazım ama şunu net söyleyeceğim.
Hmm.
Merkez Bankası piyasanın önüne geçmeli, piyasayı arkasına almalı.
Heh. Heh. Yani Merkez Bankası daha sert, daha net hareketlerle bu işin ben peşindeyim mesajı vermesi lazım.
Vermeli. Bunu kaç puanla yapar veya hangi adımla yapar veya hangi adım, veri adım setiyle yapar, onu Merkez Bankası'ndan bekliyor olacağız.
Ama böyle... Tamam. Tamam. Ben çünkü hani senin biraz daha bu konularda yani duygun ve aklın daha fazla enformasyona sahip, aşağı yukarı ne yapabileceğini tahmin ettiğini düşünüyorum. O yüzden beni bir miktar kaygıya sevk eden bir durum var. Yapılması gereken ne? Yapılacak arasında bir fark olduğunu görüyorum anlattıklarından. Yani peyderpey denemek e, olasılığının daha yüksek olduğunu görüyorum ki bu beni bir miktar korkutuyor. Şimdi her şeyi bir kenara koyalım. Çok volatil bir dönem, çok oynak bir dönem. Murat Sağman da pazartesi günü.
Ama bir noktadan sonra piyasanın önüne geçecektir Merkez Bankası. Yani ilk adımı yaptı.
Ama işte ne zaman?
Bu yirmi iki Ekim'e kadar da olabilir. Ondan sonraki süreçte de olabilir. Yani kur hareketleri süren bir süreç. Yani e, şimdi şunu söylemeye çalışıyorum.
Abi sürüyor zaten. Yani üç, üç buçuktan yediye geldik, sekize geldik.
Şunu yani üç buçuktan e, altı buçuk yedi yirmi bir önceki tepeye gelmesinin on beş Temmuz efekti e, devamında A B D Türkiye ilişkileri, iki, yani iki bin on altı ve iki bin on sekizdeki iki kırılma hareketi var.
Nedenini ben tartışmıyorum ki. Anladım.
Şimdi onların biriktirdiği maliyeti de, ya ben biraz daha işin her yönüyle büyük resminden bakıyorum.
Birden duygusal oldum da o yüzden şimdi.
Yok yani rasyonellikten uzaklaşmıyorum çünkü benim işim grafiklerle.
<laughs>
Hmm. Grafiklere bakaran biri olarak hmm. ne söyleyeyim? Aylar öncesinden Temmuz'daki hareket başlamadan da ben grafiklerde o olasılığı görüp yayınlarda söyledim, hmm.
Evet.
grafiklerde de gösterdim. Ama an itibariyle biz şunu arıyoruz. Kurda tepe nerede olur?
Nerede?
İşte o tepeyi bulabilmek için Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadeledeki hangi kur optimum mu bize vermesini bekleyeceğiz.
Merkez Bankası yirmi ikisine kadar yirmi ikisine kadar faiz arttırımı yapmadı. Başka önlemler aldı. Kur yükselmeye devam edebilir mi?
Yani risklere bağlı veya dolar endeksinin seyrine bağlı birçok haber başlığı var.
Anladım. Peki hepsini bir kenara bıraksan ne hissediyorsun?
Valla ben şunu söyleyeyim, grafiklerde teknik bir yorulma var ama o teknik hmm. yorulmanın realize olması için, yani siz yayınlarda Murat'la da konuştunuz, Atilla abiyle de konuştunuz, Ali abiyle de konuşuyorsunuz.
Hmm. Hmm.
Yani e, ekip, herkeste bir T L tarafında bir toparlanma, aşağı yönlü bir beklenti var.
Bekliyoruz. Evet.
Aynı şey bende de var.
Ama hep bir şey çıkıyor ortaya.
İşte o bir şeyler birçok faktörden etkilenen bir grafik olduğu için dolar T L tarafında oluşuyor.
Hmm.
Şimdi bütün bunların önüne bir set çekmek gerekiyor. O seti de çekecek olan Merkez Bankası olacak.
Anladım.
Merkez Bankası yirmi iki Ekim'e kadarki ve yirmi iki Ekim'deki kararı komple bir set olarak önemli.
Evet. Peki şimdi genel tabloya baktığımızda biz de hep söylüyoruz. Trump'ın olduğu bir dünyada ne gün neye uyanacağımız belli değil. Böyle bir ortamda Türkiye'nin bir geçiş ekonomisi ya da geçiş siyaseti içerisinde olması, sen on beş Temmuz diyorsun, başkanlık sistemini de koyabiliriz bunun içerisinde, pek çok değişimin bir arada olduğu bir dönem. Pandemide üstüne eklenince ciddi volatiliteler oluşturdu. Bundan sonra da yani S dört yüz çıkar, o çıkar, bu çıkar, bir şeyler çıkacak gibi gözüküyor. Önemli olan ana belirleyici ne dünyada? Likidite. Şimdi bu likidite konusunda dün Trump yani demokratlarla anlaşmayacağım dedi önce. Sonra belli ki ufak ufak şeyler yaptı. Bundan en fazla olumsuz etkilen altın fiyatları oldu. Yani paritesi toparladı, S and P'si toparladı, değil mi? Ama altın fiyatları öyle bir aşağı geldi ki, yani hani öyle bir geldi derken yani yukarı gitmesi beklenen altın bir aşağı hareket yaptı. Ne düşünüyorsun?
Ya şimdi altın iki yüz senedir konuştuğumuz, iki yüz senedir de her düzeltme alım fırsatı dediğimiz bir enstrüman, bir koruma aracı, bir önemli hatta yatırım aracı oldu.
Hı hı. Evet.
Yani sadece bir koruma aracı değil, defansif tarafta değil, portföylerdeki getiriyi arttırmak için kullanılan bir emtia da oldu.
Hı hı.
Yani bu insanlık tarihinde retorik olan bir şey zaten altının bu performansı ama son dönemde artıyor.
Hı hı.
Çünkü bu kadar basılan para bir gün sorgulanacak illaki. Yani şimdi iş paranın gücü modunda. Yani Parti devam etsin, işler düzelene kadar biz gerekli likiditeyi veremeyiz. Bunu ben demiyorum. Bunu F E D Başkanı Powell da söylüyor.
Tabii.
E C B Başkanı Lagarde da söylüyor. Hatta yetmiyor. Bizim yaptıklarımız üzerine bir de kamu desteği. Yani Powell net söyledi. Kamu destek verme. Yani çıkarın şu paketi demeye getirdi. Yani
Getirmezseniz Amerikan ekonomisindeki göreceli toparlama yerini ciddi bir yavaşlamaya bırakabilir dedi.
yavaşlamaya alır, tekrar bozulma oluşabilir dedi. Yani fonlayıcısı da benim zaten demeye getiriyor.
Hı hı.
Yani yapın, siz sadece siyaseten imza atacaksınız diyor.
Evet.
Bu işin arkasında gene F E D olacak.
Evet.
Gene F E D finanse edecek bu işi. Yani hazinede bir yerden para bulup getirmeyecek.
Evet. Altın düşse de yükselir mi diyorsun?
Borçlanma. E tabii ki.
Nereye düşer, nereye yükselir?
Şimdi altının önünde düşmesini sağlayacak hangi faktörler var? Bir, en önemli faktör aşı.
Hı hı.
Çünkü virüs etkisi var grafiklerde ek fiyatlama olarak. Yani biz iki bin sekseni bekliyorduk ama bu kadar kısa sürede beklemiyorduk. Bu kadar kısa sürede iki binlerin üzerine bizi atan ne oldu? Virüs. Virüs etkisi. Yani aylar boyunca virüsün normalleşme adımlarını konuşuyoruz ama virüs A B D başkanına kadar ulaştı.
Hı hı.
Yani aşı var da bu iş öyle izolasyon falan da dinlemiyor.
Hı hı.
Bir kişinin hatası işi A B D başkanına kadar ulaştırıyor.
Evet. Adam izolasyon yapmıyor ki ya. Neyse bu arada.
Ya A B D başkanı istemese de kendini izole ederler.
<laughs>
Ama danışmanı bir yerden alıp getirip önüne e, virüsü getirdiyse Allah korusun o problem olabiliyor.
Vallahi ben bu konuda neyse üç dakikada toparlamamız lazım.
Şimdi İngiltere Başbakanı da aynı şeyi yaşadı.
Nereye düşer, nereye çıkar?
Yani ne şunu söyleyeyim, aşı gelirse e, yıl sonuna kadar Dünya Sağlık Örgütü'nden bugün bir açıklama vardı bu noktada.
Hmm. Hmm.
Aşı yıl sonuna kadar yetişecek diye. Neye çare olur, nasıl olur? Umudumuz her şeye çare olması, virüsü hayatımızın dışına bırakması ama ama öyle kolay olmayacak.
iki bin yirmi bir kayıp ekonomilerde.
Çünkü Powell'ın bir söylemi vardı, hiç unutmuyorum.
Tabii.
İki şey merak ediyorum. Bu virüs ne zaman bitecek? Virüsün algısı ne zaman bitecek?
Hmm. Evet.
Yani virüsün algısını arkaya... Yani ne zaman rahatça uçağa bineceğiz? Ne zaman rahatça bir restoranda karşı karşıya dostlarla sıkışık düzende oturacağız?
Gelecek yaz belki.
Yani sen gittin koca bir yaz e, izole bir tatil yaptın.
Hı.
Ne zaman tekrar kaynaşıp tatil yapabileceğiz hep beraber?
Hmm.
Bütün bunlar soru işareti. O soru işaretlerine cevap aşıyla geliyorsa altını düzeltme biraz daha derinleşebilir.
Hmm.
Ama orta ve uzun vadede ne yaptı bu virüs? Borçluluğu arttırdı. Ne yaptı?
Evet.
Üretim ile büyüme efektini daralttı. Tahvillerin ödeme sorgusunu daha da arttırdı. Özellikle İtalya, İspanya gibi borçlu ülkelerin. Hatta Amerika'nın en son borç rakamları. Onun için ben uzun vadede altının gene yukarı ki iki bin yüz elli iki bin iki yüz elli gibi grafiklerde gösterdiğim bir bölge ilk bölge.
Hmm. Hmm.
Ama oraya gelmesi için e, katalizör e, ne olur altında yukarı yönlü? Teşvik paketi tekrar gündeme gelir. Onaylanır. Altın bir destek alabilir ama teknik olarak bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz elli bir önceki tepenin oluştuğu ve alçalan tepeler durumundan kurtulması gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz elli kırılır. iki bin üzerinde kapanışlar başlarsa altında yeni bir dönem başlar. Bu olmadıkça aşağı yönlü bin yedi yüz bin sekiz yüz elli bandına kadar bin sekiz yüz altmış kırılıyorsa ve haftalık kapanışta teyit ediliyorsa bir geri çekilme riski var. Aslında risk bir fırsat doğurur altın almak isteyenler için. Orası optimum ve rasyonel bir alım fırsatı doğurabilir şu ana kadar altın yatırımı yapmamış olanlar için.
Peki, zamanımız doldu. İki soru soracağım. Tek cevap rica edeceğim. Ee, S and P'de boğa piyasası bitti mi? Ee, Euro dolar paritesinde en yükseği gördük mü?
S and P'de boğa piyasası bitmedi. E, düzeltme kalıbı içindeyiz. Ama üç bin dört yüz üzerinde kalıcılık ve üç bin beş yüz yirmi üzerine geçiş yeni bir rekor getirebilir. E, aşağıda yalnız üç bin iki yüz kırılıyorsa iki yüz günlük ortalama dikkat. üç bin altı zaten başka bir şey. Onu hatırlatayım. E, paritede bir kez daha bir yirmileri deneme ihtimalimiz var. Goldman Sachs geçen bir yorum yaptı. dört yüz milyar daha Aralık ayında ek tahvil alım programı açıklayabilir dedi E C B. Hı hı. Bu gelirse parite aşağı yönlü biraz e, daha baskı yer ama bu gelmezse e, dolar endeksi de düşük kalmaya devam ederse bir kez daha bir on sekiz elli üzerinde bir yirmileri test edebilir ama bir yirmileri kırması için galiba Avrupa'da ılımlı karantinadan ılımlı ekonomik normalleşmeye geçmek gerekiyor.
Açılmaya geçilmesi lazım. Cüneyt Paksoy, çok teşekkür ediyorum. Bugün farklı bir e, formatta yaptık yayını. Bundan sonra yayınlarımız bu formatta olacak ama kimse e, Cüneyt Paksoy'un o duygusuz, detaylı, uzun, grafikli teknik analizlerinden yoksun kalmayacak.
Yok, onu da yapacağız.
Onun için de bir format düşünüyoruz.
Aynen.
Cüneyt ve ben, e, ben olmasam da Cüneyt farklı bir formatla karşınızda olacak. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu kalın efendim.